Merhabalar, hoş geldiniz. Altay kariyerine kaldığımız yerden devam ediyoruz ve bu kez zorlu maçlar yine var önümüzde. Oyunu biraz zorlaştıracağız bu bölümde. Altyapı yeteneğimize bakacağız. Oyuncularımızı biraz daha güçlendirmeye çalışacağız. Güzel bir bölüm sizleri bekliyor. Sizlerden bin beş yüz like istiyorum bu bölüm için. Destekleriniz benim için çok önemli. Az kaldı, yüz bin olacağız zaten. Desteklerinizle beraber yine bu sayıya yaklaşmak istiyorum arkadaşlar. Şimdiden iyi seyirler diyorum. İyi eğlenceler. Karşınızda Altay. Evet, en son kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bir lideriz şu anda Süper Lig'de. Maç fazlası lider olsak bile benim çok istediğim bir şey değil lider olmak. O yüzden e, oyunu biraz zorlaştıracağız arkadaşlar. Süper Lig'de asist lideri şu an Pinares gördüğünüz gibi. beş asisti var ve gol kralında Gavranovic var. Hemen arkasında Kapel var. yedi maç dört gol Kapel. Şu anda takımımız iyi gidiyor. Deplasmanlarda çok zorlanıyoruz ama içeride rahat kazanıyoruz. O yüzden oyunu biraz zorlaştırmak istiyorum ben. Biraz da sliderlarla oynayalım istiyorum. Şimdi düşürelim bunları. Evet, hızlanma da kalsın böyle. Bir sakatlanma sıklığını yükselttim. Sakatlık şiddetini nasıl yapalım? ellide bırakalım. Markaj konusunda bir tık daha böyle kötü olabiliriz. Böyle kırk sekize çektim. Böyle kalabilir. Biraz daha zorlaştıralım. Sizler yorum olarak belirtebilirsiniz. Çünkü ben bu konularda çok çok hani tecrübeli değilim slider konusunda. Ee, rakipler de biraz sakatlansın istiyorum. Bakalım bir de böyle deneyelim bu bölümde. Yorum olarak dediğim gibi yazabilirsiniz. Şimdi takımımızın durumu ne durumdayız? Osman şu anda gayet iyi durumda. Gelişim planını bir kontrol edelim. Osman'ı biraz ne çalıştırsak acaba? Buraya çalıştırabiliriz aslında. Dribbling de verebiliriz. Böyle bir bakalım. Bu da olurmuş. Pozisyon olarak da ofansif orta saha yönüne ilerleyebiliriz. Yorum olarak belirtmiştiniz. O daha mantıklı geldi bana. Ofansif orta saha olarak çalışsın. Evet, Rodriguez yok, bir dakika. Pinares otuz yaşında. Takımımız çok yaşlı. Bu takımı bir güncel yapmamız gerekiyor. Cebrail'e bir gelişim planı yapalım. Önemli oyuncularımızdan bir tanesi. Defans konusunda çok zayıf Cebrail. Defansif açık çalışmasını yapalım, onunla da daha iyi olur açıkçası. Tamam, bunları devam edelim sonrasında ve şimdi maçlarımıza bakalım ne oynayacağız. Takvimden hemen. Yavaş yavaş alışıyorum ben de zaten. Devre arasında transferlerimiz olacak bu arada. Şimdi deplasmanda Malatya deplasmana gideceğiz. Kritik bir deplasman. Malatya'nın maçlarına bakarız. Beşiktaş içeride oynuyoruz. Beşiktaş çok kötü durumda bizim ligimizde. Sivasspor deplasman, iç sahada Trabzonspor, Giresun deplasmanı, Kayserispor iç sahada ve Galatasaray deplasmanına gideceğiz. Beşiktaş oldukça aşağılarda kalmıştı yanılmıyorsam. Evet, on beşinci sırada Beşiktaş şu anda. Şu anki rakibimiz Malatyaspor ise on yedinci sırada. Bizim için nispeten kolay gözüken bir maç ama belli olmaz. Ne olacağı belli olmuyor biliyorsunuz zaten. O yüzden bu maç bizim için kritik olacak arkadaşlar. Evet, aslında ligin dibinde Malatyaspor bir rotasyon yapmalı mıyız acaba düşünüyorum şu anda. Bakalım şöyle bir takımımıza ama rotasyona ihtiyacımız yok. İlk on birle çıkabiliriz. Osman'ı forvet arkasında kullanabilir miyiz düşünüyorum. Şöyle bir kullansak ve buraya Rodriguez'i çeksek daha mantıklı olur ama Pinares de asist kralı şu an takımımızda. Bununla alakalı düşüncem var ancak emin değilim. Hazırız sanırım artık yeni maç için. Top kaybından sonra pres oynuyoruz. Takımımızın taktiği bu.
Ve kritik bir Malatya deplasmanı var. Aslında Malatya ligde şu an çok iyi gitmese bile yine de kritik olabilecek bir maç bizim için. Kazanmak istiyoruz. Liderliğimizi sürdürmek istiyoruz. Maç fazlasıyla olsa liderliğimiz vardı. Buraya gelirken, Malatya deplasmanına gelirken o yüzden kazanmamız gereken bir başka maç, bir başka heyecan. Evet, on beş gol atmışız ama Malatyaspor sadece dört gol atmış. Süper Lig'in şu an için en kötü takımı Malatyaspor gol konusunda ve başarılar diliyoruz takımımıza. T T ile oyun başladı. Adem Büyük, Münir çok süratli. Biz de ağır kaldık. Bir dakika, bir dakika, çok hızlılar. Liz korneri çeliyor. Korner kullanacağız. Kullanacak Malatyaspor. Malan kullanacak korneri, ceza sahası içinde bir orta. Liz çıktı aldı. Malatya'da deplasmandayız. Orta ceza sahası içine doğru bir kafa Murat Akça. Sekti top. Şimdi bas yine Münir gol pozisyonu. Önünü kapatmamız lazım. Sağ tarafa buldu Wildin. Münir geldi. Dışarı çıkardı Enziye'ye. Enziye'ye. Adem en tehlikeli oyuncusu rakibin. Adem vurdu top. Savunmamızdan döndü Malan. Offside beklentisi var Adem. Kalkmadı bayrak. Björkander şimdi bayrak kalktı. Poco. Sol tarafta Osman var. Poco isabetli bir pas attı Osman'a. Osman gitti. Top kafasına çarptı ilginç bir şekilde. Osman Çetin. En arkada Kapel var. Golcü oyuncumuz Kapel'e doğru bir orta. Top sekti. Ceyhun kafayı vurabilecek mi? Vurdu. Mustafa Eski Hellaç. Müthiş bir soy isim. Dışarı doğru çıkardı. James Wildim. Pasını vermek istedi. Top kayboldu orada. Wildim kaleye vurdu. Björkander pres geldi Malatyaspor'dan. Ceyhun'a çıkmaya çalışıyoruz. Şimdi Pinares. Şu an bir keyif almıyorum. Hemen bu keyfi düzeltmek için hamlelerimi yapıyorum arkadaşlar. Burasını kesebiliriz de bu arada. Ve o presten çıkmayı başarıyoruz. Şimdi bir kontra şansı Kapel'e. Oyunu genişletti Osman. Müthiş pas Kapel'e. Pasını verdi Pinares'e doğru. Offside bayrağı kalkacak mı? Kalkmadı. Pinares gol pozisyonu. Pinares vurdu. Üstüne vurdu Ertaç'ın korner. Pinares burada ilk tehlikemizi yakıyoruz. Dakika kırk beş. Evet, ikinci yarıda daha iyi bir oyun bekliyoruz takımımızdan. Pinares, Bamba ve Poco ikinci yarı başladı. Başarılar diyoruz her iki takıma da. Pinares, Cebrail en terste boşluk var. Osman var orada. Cebrail'den müthiş bir pas Osman'a. Osman Çetin kesti ceza sahasına doğru Bamba. Gol pozisyonu Bamba vurdu, top offside'mış daha öncesinde. Bamba kabul etmiyor. Offside olmadığını söylüyor ama bayrak kalktı. VAR'a gitmek istiyorduk burada aslında. Pasını verdi sağ tarafta Mustafa. Mustafa'nın pasında Adem Büyük var. Tehlikeli geliyor Malatyaspor. Adem Büyük arka direğe kesecek mi Adem? Son çizgiye inmeyi düşündü. T T'den önce Murat Akça seken topta. Malan topu dışarı atıyor. Out. Ve topu kaybediyoruz. Adem Büyük. Sağ tarafta bir Nadiri. Mustafa ikilisi vardı. Bir pas Mustafa'dan ceza sahası Bamba gol pozisyonu T T. Kimdi o? T T vurdu ve top ağlarımızda bir sıfır gerideyiz. T T cezayı kesiyor burada. Çok boş yakalandı savunmamız. Artık T T'yi zaten yakalayamıyorduk ve bırakmak zorunda kaldık. Dakika altmışta bir sıfır gerideyiz. Malatya deplasmanında zorlanıyoruz. Zor anlar yaşıyoruz. Savunmamızın arkasında bir top denemesinden Nadri araya girdi. Şimdi Nadri.
Bamba. Pinares gitti. Gol pozisyonu offside yok Pinares. Pinares çaprazda. Hakemin bayrağı kalkıyor offside. Tartışılacak bir pozisyon burada. Bakalım hemen. Evet, evet offside sağ ayağıyla yakalanıyor. Pinares. altmış üç dakika Tete kenara geldi. Artık bizim de bir hamle yapmamız lazım. Burada dört dört ikiye döneceğiz. Çünkü rakibi dört dört iki ile açabileceğimizi düşünüyorum açıkçası. Manşetini ortaya alacağız. Rodriguez kenara gidecek. Pinares yedeğe. Ve Paixão. Kalan dakikalarda gol umudumuz olacak. İkinci gol umudumuz her ne kadar otuz üç hızı olsa bile ondan çok beklentimiz var. Mönir'le çıkıyorlar. Yine bir kontratak şansı kalemizde. Bjorkander kapatmamız lazım orayı. Çok süratli geldi yine ama yoruldu. Mönir, Haddadi pasını verdi Adem. Gol pozisyonu Valya, Valya vurdu. iki sıfır oluyor skor. Ceyhun'un pası sağ tarafa yine Kapel. Kapel geldi. Kapel bir şans olur mu? Kapel çaprazda Kapel. Kapel direkt kaleyi düşündü. Ertaç Özbir çıkardı. Seken topta Rodriguez. Pasını verdi. Şimdi Nadir'i kesti. Arka direkt Bamba vurdu. Topun indiği yerde Ertaç Özbir var. O yardım bir türlü gelmedi Bamba'ya. Pasını verdi. Ceyhun şut şansı. Busquets Ceyhun'un pası. Osman Çetin karşı karşıya kalacak. Bir offside daha. Ve şimdi bir kontra şansı olacak. Valya pasını verdi. Çavuvar gitti. Bjorkander yakın. Kalesinde Lis. Artık kalk Lis. Pasını verdi, yine isabet yok. Endong. Ona girdi oyuna. Arkaya doğru müthiş bir top attı Endong. Adem Büyük gol pozisyonu. Lis çıkardı korner. Adem Büyük çok tehlikeli geldi burada. Bir gol en azından bizim için moral olur. Ceyhun. Kapel'i buldu şimdi. Kapel süratli. Haddadi kapatıyor onu. Kapel. Kapel. Bamba içeride. Kapel kesti. Bamba vurdu top ağlarda, dakika seksen yedi. Skor iki bire geliyor ama bakalım son dakikada şansımız olacak mı? Şimdi artık sürekli baskı bir şey oynamamız lazım. Ve herkesi rakip yarı sahaya koşturacağız aslında. Efsane bir geri dönüş gelir mi? Bakalım göreceğiz. Arkaya doğru düşündü Valya. Bu hata bize gol getirir mi? Paixão. Kapel. Süratlenemedi Kapel. Top sekti. Paixão. otuz üç hızı var onun. doksan artı iki oynanıyor Cebrail. Topun sektiği yer çok enteresan. Mustafa. Ceza sahası içi gol pozisyonu. Arka direğe kesilen bir orta. Adem Büyük skoru üç bire getiriyor. Ve üç bir kaybediyoruz. Malatya deplasmanında rakip bizim kalemize on dört şut atmış ve bizim sadece dört şutumuz var arkadaşlar. Evet, moraller bozuk. Deplasmanı yine kaybettik. Açıkçası maalesef kontralardan çok fazla pozisyon verdik rakibe. Sorumluluk benim burada çünkü ben takımı öne çıkardım. O yüzden kendi sorumluluğumu üzerine alayım. Evet. Belki ikinci yarının bir kısmına maça geri dönebileceğinizi düşünmüşsünüzdür. Ancak farklı bir mağlubiyet aldınız. Oğlum iki fark oldu. Siz nasıl...
Ben gerçekten bu muhabirlere çok ayar oluyorum ya. Bu bugün farklı bir mağlubiyet aldınız. Gol çok mu geç? <laughs> Adem büyük bir türlü durdurulamadığı için başarısız mı oldunuz? İyi bir oyuncu diyelim. Adem'i severim. Saçımız çok kötü. Bunu değiştirebiliyor muyuz acaba? Evet arkadaşlar, deplasmanlar gerçekten Süper Lig'de çok zor ve şimdi içeride Beşiktaş karşısında olacağız. Aslında bizim için de önemli bir maç. Arka arkaya iki mağlubiyet almak istemiyorum. Şu an dördüncü sıradayız. sekiz maçta on beş puanımız var. Alanyaspor lider, ikinci Fenerbahçe. Ve şimdi sırada Beşiktaş maçı var. Beşiktaş ne yaptı peki? Ona da bakalım. Ona da bir kontrol edelim. Rizespor'u bir sıfırla geçmişler ki biz de Rize'yi yenmiştik zaten. Şimdi zorlu bir Beşiktaş maçımız var önümüzde. Takımımız maalesef istediğimiz gibi gitmiyor deplasmanlarda özellikle. Evet, Beşiktaş maçına gidiyoruz. Takımımızın bu arada ne? Kuzey İrlanda milli takımının başına geçmeyi düşünüp düşünmediğinizi ve serbestlik durumunuzu öğrenmek istiyoruz. Kuzey İrlanda'da ne işim var oğlum benim? Evet, Teixeira, N'Koudou, Ghezzal oynuyorlar. Oğuzhan, Pjanic, Salih Uçan, Umut Meraş, Mainka, Vida, Rozier ve Mert Günok. Rakibimizin ilk on biri. Biz ise artık bir değişiklik yapalım takımımızda. Ceyhun oldukça yorgun gözüküyor orta sahada ve biz aslında bu hamleyi yapmalı mıyız? Emin değilim. Evet, bu maçta yine aynı on birle çıkıyoruz. Aslında iç sahada sıkıntımız yok zaten. Zeki Yıldırım'ı kullanacağız orta alanda. Ceyhun'la bir değişiklik yaptık. Onun dışında takımımız aynı. Beşiktaş'ın ilk on birine bakmıştık zaten. Teixeira, N'Koudou, Ghezzal, Oğuzhan, Pjanic, Salih, Umut Meraş, Mainka, Vida ve Rozier ilk on biri var. Aynı zamanda Mert Günok kalesinde Beşiktaş'ın. Salih Uçan burada yumuşak gözükebilir orta sahada. O tarafta etkin oynamamız lazım. Beşiktaş karşısında kazanmak istiyoruz. Beşiktaş çıkışa geçsin istemiyoruz. Dört büyüklere karşı ilk maçımız olacak. Her şey hazır. Altay başarılar diliyoruz takımımıza. Aslında iki üç diye gitmem lazımdı. Pjanic, Salih Uçan, N'Koudou tekte oynamak istedi. Oğuzhan araya girdi. Ceza sahası Teixeira bıraktı N'Koudou. Ondan dışarıya Ghezzal. Lis çıkarmayı başardı. Seken topta Cebrail var. Geçtiğimiz maçta çok etkisizdi takımımız genel olarak. Sağ tarafta Poco, Kapel. Kapel. Bamba'yı gördü. Kapel kesti. Arka direğe doğru sekti top Osman. Kaleye vurdu Osman ve top ağlarda gol. bir sıfır öndeyiz Osman. Osman Çetin altyapı yıldızımız gol atmayı başarıyor Beşiktaş karşısında. Skorda şimdi bir sıfır öndeyiz. Beklemediğimiz bir goldi açıkçası. Arka direğe seken topta kimse dokunamadı ve Osman'a geldi top. İşte burada Kapel'in ortasında arka direkte Osman var. Önce bir kontrol, düzgün bir vuruş yapıyor ve topu ağlara göndermeye başardı. bir sıfır öndeyiz. Kapel, Zeki kesti. Bamba'dan önce savunma, ikinci posta Pinares var. Pinares vurdu. Gelişine bir şut dışarıya, out. Pinares. Kup pasını verdi şimdi Pjanic. Pjanic'in pasında Teixeira. Sağ tarafta boşluk var. Orada Ghezzal. Ceza sahası Ghezzal gol pozisyonu. Ghezzal vurdu. Lis çıkardı korner. Orta geldi ön direğe doğru. Zeki karşıladı topu. Seken topta Pjanic var. Dışarı doğru çıkardı Rozier. Domagoj Vida. Salih Uçan. Salih Uçan vurdu Lis. Korner. Kalemizde büyük tehlikeler. Topun indiği yerde Oğuzhan var. Dışarı doğru çıkarmak istedi şimdi Pjanic. N'Koudou. Pjanic. Orta pozisyonu vermemek lazım. Ceza sahası N'Koudou. Gol pozisyonu N'Koudou. Basında Teixeira top ağlarımızda. Zaten gol geliyordu.
Bir şekilde topu uzaklaştıramadık, topu tutamadık ve Beşiktaş skoru bir bire getiriyor. Burada Teixeira düzgün bir vuruşla skoru bir bire getirdi. Sol tarafa Osman. Birebir etkili Osman. Osman Çetin pasını verdi şimdi Boko. Bamba. Bamba döndü Bamba. Bamba vurdu. Müthiş bir gol atıyor Bamba. Skor şimdi iki bir. Bamba mükemmel bir gol atıyor. Beşiktaş karşısında müthiş bir şut çıkardı orada Bamba. Bir plase. Ve skor iki bir. İşte Altay tribünleri. Çok iyi bir coşku var. Çok güzel bir coşku var burada. Bamba döndü. Müthiş bir şut çıkarıyor. Mert Günok avlıyor burada. Çok sevgili Mert abim. Solda boşluk var. Sağda boşluk var. Beşiktaş savunması yerleşemedi şu an. Pinares. Şimdi pasını verdi Pinares. Kapel aldı topu. Kapel. Orta pozisyonu Kapel. Kapel kesti Bamba. Göğüs kontrol. Bamba topu aldı ve Bamba skoru üç bire getiren gol atıyor. Altay içeride. Rahat gitmeye başladı rakibine karşı. Bir kontra. Çok iyi bir kontrol burada. Bamba'dan müthiş bir kontrol. Ve skoru üç bire getiriyor Beşiktaş karşısında. Teixeira hatalı bir çıkış. Teixeira, N'Koudou, ceza sahası N'Koudou. Dakika kırk beşte soyunma odasına giderken skoru üç ikiye getiriyor. Top ağlarımızda. Burada N'Koudou'ya engel olamıyoruz ve çok gereksiz bir gol yiyoruz aslında. Evet, ilk yarının istatistiklerine baktığımız zaman altı şutumuz var. Beşiktaş'ın ise beş şutu var. elli beşe yüz. Neredeyse yarı yarıya fazla pas yapmış Beşiktaş. Ve şimdi skorda üç iki öndeyiz. Aslında kontralarla gol bulduk. Beklenmeyen anda Bamba'nın müthiş işleriyle gol bulduk. Bakalım ikinci yarıda neler olacak. Bir gol istiyoruz sadece takımımızdan. Teixeira araya bıraktı. N'Koudou ceza sahası. N'Koudou top direkte patladı. İkinci pozisyonda top aşağıdan neyse ki. üçe iki geliyor Beşiktaş kalemize. Salih Uçan Teixeira. Teixeira gitti. Solda boşluk var. N'Koudou orada. Teixeira. Teixeira kaleyi düşündü Teixeira ve top ağlarımızda. Skor üç üç oluyor. Alex Teixeira ve bir kontratak şansı daha buldu rakip. Çok sert vurdu. Skor şimdi üç üç oldu. Osman Çetin. Şimdi Bamba. Araya gitti Pinares. Gol pozisyonu Pinares. Aldı sol ayağına. Vida vurdurmadı. Sekti top. Kapel. Ceza sahası içi Umut Meraş araya girdi. Cebrail. Cebrail. Zeki. Bamba. Gol pozisyonu Bamba. Bir kontrada Bamba yerden vurdu ve top ağlarda gol. Bamba. dört üç öndeyiz. Dakika yetmiş beş. İnanılmaz bir maç oluyor Beşiktaş maçı. Bamba. Hemen bir start oyuncu değişiklikleri gelsin. Pinares kenara geliyor. Rodriguez oyunda. Kalan dakikalarda Osman forvet arkasında göreceğiz. Ceyhun yine Zeki Yıldırım yerine oyunda olacak. Osman ve Kapel. Kapel süratli. Ceza sahasına baktı Kapel. Şimdi Kapel çekti topu. Kapel kesti. Arka direğe doğru. Bir voley. Kaleci çıkardı Mert Günok. Adem Ljajic. N'Koudou. Gol pozisyonu Teixeira. Sağ tarafta boşluk vardı. Atmadı oraya. Şimdi attı Gezal. Dışarı çıkardı. Teixeira vurdu. Lis çıkardı. Korner olacak mı? Olmadı. N'Koudou. Adem Ljajic.
Adem dışarı doğru çıkarıyor. Müthiş bir pas attı Adem Ljajic. Savunmamız karşılıyor. Kapandık iyice. Kesecek. Kapel kesti ortayı. Zayıf bir ortama. dört üç kazanıyoruz Beşiktaş karşısında. Müthiş bir maç oynuyoruz. Gerçekten çok yorucuydu. Ama kazanmayı başardık. Ve Bamba'nın hat-trick'i var tabii ki. beş şut, üç gol. Bamba'dan çok kritik bir galibiyet. Gerçekten takımımız için. Yorucu bir maçtı. Benim için de yorucuydu gerçekten. Evet. Umarım muhabirler ayar etmez beni. Bugünlerde nadiren hat-trick görüyoruz. Bamba sizce nasıl oynadı demiş. Saçım birazcık daha koyu yaptım fark ettiyseniz. Müthiş bir performans gösterdi. Fırtına gibiydi. Onun gibi oyuncular bazen maçın sonucunu tek başına belirler. Bugün bunu yaşadık. İkinci yarıda attığınız golle skoru belirlediniz. Zorlu bir galibiyet aldınız. Bugünkü maçta fark yaratan şey neydi demiş. Daha iyi olan taraf bizdi diyebiliriz aslında. Önümüzdeki maça odaklanma zamanı diyebiliriz. Daha iyi olan taraf bizdik diyemem çünkü adamlar çok daha topa sahip oldular. Çok daha iyi oynadılar bize göre. Ama skor konusunda ve son paslar konusunda Beşiktaş pek iyi performans gösteremedi. Galibiyet galibiyettir lan. Allah Allah. üç puan almayı başardık ve Süper Lig'e bir bakalım neler oluyor. Şu anda dördüncü sıradayız. Alanyaspor liderliğini bırakmadı. Fenerbahçe ikinci sırada yine yirmi puanla. Trabzonspor on dokuz, biz on sekiz, Galatasaray ise on altı puanda. Şimdi bir Sivasspor maçı var ki sormayın. Evet, Sivasspor Altay yine bir deplasman. Takımımız şu deplasman lanetin artık kırmızı. Evet, Sivas dört Eylül stadyumundayız. Sivas yeni dört Eylül stadyumundayız ve maç bu kez Sivasspor Altay olacak. Deplasmanda kazanamıyoruz. Süper Lig'deki en büyük problemimiz bu. Bakalım bu maçta bunları değiştirebilecek miyiz? Ve her şey hazır. Bakalım deplasmandaki bu mağlubiyet zincirimizi kıracak mıyız? Sağ tarafta kendini gösteren bir Kapel var. Şimdi Kapel gitti. Kapel. Kapel süratli Bamba. Yine unuttular Pinares. Bomboş kaldı. Oyun ortada Pinares. Arka direğe doğru sekti. Osman Çetin kaleye vurdu. Ceyhun. Bamba. Yine Kapel. Bamba yine savunmanın arkasında. Bamba. Gol pozisyonu Bamba. Çaprazda Bamba vurdu ve top ağlarda bir sıfır öndeyiz. Sivasspor savunması oldukça boş. Osman'ın pasında Bamba. Bamba süratli. Kapel yukarıdan destek verecek mi? Bamba tek başına kaldı. Bamba. Kurtardı rakibinden Bamba. Şimdi kesti. Arka direğe doğru müthiş bir orta attı Kapel. iki sıfır. Galiba bu oyuncuların yine yerleri kötü yapılmış ve o yüzden biz çok boşluk buluyoruz. Bamba. üç sıfıra doğru gidiyoruz. Bamba çaprazda. Bamba. Bamba vurdu ve skor üç sıfıra gitti. Bamba'nın golüyle dakika yirmide üç sıfır öndeyiz. Bamba kurtardı. Bir kontratak şansı daha. Bamba. Osman gitti sol tarafta. Kapel gitti sağ tarafta. Kapel'e doğru. Kapel topu kontrol etmeyi başardı. Kapel. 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 Kapel vurdu. Skor dört sıfır ve ben bu oyunu bozarım. Bu oyunu bozarım. Yani daha böyle nadir bölüm attığım için kesiyorum arkadaşlar bu arada, kesinlikle yanlış anlamayın. Kanalımız şu anda için yeni başladı kariyerlere ve ben çok az bölüm atıyorum. Normalde kariyer daha fazla bölüm atmam lazım ve az attığım bölümlerde böyle maçlara zaman kaybetmeye gerek yok bence. Ee, Sivasspor'un dizilişi sıkıntılı olabilir, o yüzden çok kolay oldu bizim için deplasman.
Evet, kritik bir maç. Kritik bir maç. Gerçekten kritik bir maç arkadaşlar. Çok güçlü bir rakibe karşı oynuyoruz. Trabzonspor karşısındayız içeride. Böyle bir dizilişimize bakalım. Osman, Pinares, Kapel. Tamam, gayet iyiyiz. Altay Trabzonspor Süper Lig'de yine en kritik maçlardan birisindeyiz. Sahadayız. Sol tarafta bindirme var. Şimdi Nadri kesti. Kötü bir orta geldi. Vitor Hugo. Şimdi Canini var. Pres geldi orada. O pres rakibin dengesini bozmadı. Hamşik. Yine bir kontrol şansı rakip için. Nwakaeme. Abdülkadir son bir şans. Murat Akça dokunamadı. Canini yerden vurdu dışarıya. Canini çok tehlikeli bir şut. Kapel arka direkte Osman vardı. Kesemedi ona doğru. Seken topta tekrar Kapel. Bir faul beklentisi var Trabzonspor'da. Dışarı doğru bir pas. Pinares. Dışarıya. Murat Akça, Abdülkadir Ömür. Solda bindiren İsmail. İsmail Köybaşı. Dışarı doğru çıkardı. Hamşik İsmail. Hamşik. Bir pas. Abdülkadir orta yaptı. Canini vurdu. Yanaları vurdu dışarıya. Out. Şimdi Cebrail. Baktı ceza sahasına Cebrail. Orta kesmedi. Şimdi dışarı çıkardı. Kapel orta. Gelişen bir vuruş gelir mi? Nadiri vurdu. Nadiri. Kaleci Uğurcan. Topun indiği yerde boşluk vardı. Nwakaeme. Cebrail. Bir kez daha orta pozisyonu. Kapel. Bir kez daha kesti. Osman. Bir kafa Osman'dan dışarıya. Osman Çetin. Out. Canini. Nwakaeme. Canini. Araya bıraktı gol pozisyonu. Lis çıkardı. Seken topta Abdülkadir dışarı vurdu. Out. Abdülkadir Ömür. Bir bindirme var Cebrail'den. Şimdi Cebrail'in olduğu yere Cebrail. Baktı ceza sahasına, yine Bamba'yı unuttular. Orta geldi Bamba. Bir kafa dışarıya. Bamba. Out. Bakasetas. Canini. Bakasetas. Şimdi Abdülkadir sol tarafa kapamamız lazım. Abdülkadir sıyrıldı. Pasını verdi Perez. Bakasetas. Orada bir müthiş bir gol yiyoruz. Ama niye top direkt geçildi orada, replay anlamadım. Canini kırk beş ve kırk beşte bir önceki maçın aynısını yaşıyoruz arkadaşlar. bir sıfır gerideyiz. Osman var. Osman Çetin. Osman kaleyi düşünecek mi? Osman. Osman top aldı. Osman vurdu. Osman Çetin atıyor ve top ağlarda. Skor şimdi bir bir. Osman Çetin. Çok boş bıraktılar bizi orada. Osman Çetin çok sert vurdu. Ve skor bir bir. Kendimize geliyoruz. Bornova Aziz Kocaoğlu Stadyumunda. Şimdi tekrardan her şey eşit. Uğurcan üzgün. Osman seviniyor. Genç yetenek Osman. Topu burada önüne aldı. Sert vurdu. Ve top direğe de çarparak ağlara gidiyor. Skor bir bir. Osman Çetin kırk sekizde. Nadir topu alamadı. Şimdi Canini. Nwakaeme araya düşündü. Nwakaeme gol pozisyonu, Abdülkadir Ömür vurdu. Lis çıkardı. Lis inanılmaz şutlar çıkarıyor gerçekten korner.
Hamşik gidemedi Bjorkander. Topun indiği yerde Canini var. Bjorkander. Orada pres geldi. Takımımız gerçekten iki bir istiyormuş arkadaşlar. iki bir oluyor skor. Trabzonspor iki bir önde. Top ağlarımızda. Burada Bjorkander topu aktaramadı savunmadan. Derken ve Canini skoru iki bire getirdi. Tekrar gerideyiz. Oyuncu değişiklikleri gelmesi lazım. Dakika yetmiş dört. Taşyan oyuna girecek. Rodriguez oyuna girecek. Yine geçen seferki gibi yapabiliriz aslında. Osman şöyle gelsin. Zeki kenarda, Ceyhun oyunda. Boşluk var. Yine sağ tarafta Kapel'in olduğu yerde Kapel. Kapel rakibin üstüne üstüne gitti. Şimdi Kapel. Yine Resara'yı düşündü. İsabetsiz bir pas. Pres geldi orada Uğurcan. Uğurcan Trabzonspor stres yaptı. Kafayı vurduk ama offside mi olacaktı acaba? Oyuncularımız niye koşmadılar anlamadım. Bakasetas. Bakasetas pasını aktarmayı başardı. Canini. Canini gitti. Canini yerim senin, atma artık. Evet Karayel. Pasını verdi Berat Özdemir. Bakasetas, Canini. Canini vurdu. Lis çıkardı. Oyuncularımız anca oyuna girecekler. Son dakikalarda. Taze kanlar eğer olsaydı çok farklı olabilirdi. Oyuncu değişiklikleri geldi. Evet, bu sefer içeride kaybettik. Bornova Aziz Kocaoğlu da yetmedi bize. Trabzonspor Altay maçı da bu şekilde bitmiş oldu böylece. Liderliği alamadık henüz Trabzonspor'dan. Evet. Trabzonspor karşısındaki yenilgiyi nasıl değerlendiririz? Rakibimiz daha iyi oynadı bizden. Daha iyi hazırlanmalıyız. Emin değilim ben gerçekten bugünkü yanlışlarımız konusunda. Trabzonspor aslında çok büyük tehlikeler yakalamadı diğer takımlar gibi. Beşiktaş mesela daha baskın oynamıştı ama sonuç olarak kaybettik. Yeni oyunumuzu bence oynayamadık. Özellikle kanatlardan boşluklar bulduk ama hep çok kötü ortalar geldi. Abdullah Hoca'yı tebrik ediyoruz ve bölümün sonuna geliyoruz arkadaşlar. Maalesef liderliği elimizden kaçırdık ve dördüncü sıraya geriledik tekrardan. Evet, yirmi beş puana lider Trabzonspor, ikinci Alanyaspor yirmi üç puanda, Fenerbahçe yirmi üç puanda yine üçüncü sırada. Galatasaray hemen altımızda on dokuz puanda. Beşiktaş ise dokuzuncu sıraya kadar gelmiş ve toparlanmış gözüküyor. Ana kadar bu şekilde bir durum var Süper Lig'de. Evet, desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar. Kariyer videolarına yeni başladık zaten biliyorsunuz. Beğenmeyi, like atmayı, işte abone olmayı da kesinlikle unutmayın. Evet, sıradaki maçlarımız Giresunspor deplasmanı, içeride Kayserispor ve deplasmanda Galatasaray karşısında oynayacağız. Zorlu maçlar bizi bekliyor bir sonraki bölümde. Ve Fenerbahçe deplasmanına gideceğiz Galatasaray maçından sonra Konyaspor var içeride ve sonrasında Fenerbahçe var. Evet arkadaşlar, şu an Süper Lig'deki durumu da sizlerle paylaştım. Devre arası transfer yapacağız. Onunla alakalı bir sıkıntı yok. Trabzonspor'u durduramadık maalesef. Canini'yi özellikle. Umarım keyifli bir bölüm olmuştur sizin için. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın. Bay bay.